Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere minik tomurcuklu bir örgü modeli hazırladım. Model başlangıcında lastik istemeyen, kıvrılmayan bir yapıda. Ama dilerseniz lastik üzerine modeli kurarak devam edebilirsiniz. Modelimiz 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlayıp en son bir tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Ben 19 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 3. ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra boyunca 2 ilmek ters olarak ördüm. 1 ilmek düz. 2 ters bir düz şeklinde sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Lastik şeklinde başlanıldığı için kıvrılmayan yapıda bir örgü modeli. Son iki ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Ve ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Bıraktım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. İki tane düz olan ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime doluyorum ve baştaki ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Baştaki ilk ilmek sayısı 3 taneye çıkmış oluyor. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki ters ilmeğimi örerek devam ettim. Ve aynı şekilde modelimi uygulayarak bir sonraki ilmeğimi ördüm. Şimdi aradaki ters ilmeğimi ördüm. İki tane olan düz ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. İpimi şişime doluyorum. Baştaki ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki ilmeğimi ters. Bu şekilde sıra boyunca örgüme devam ettim.
Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir ilmekten 3 tane ilmek elde etmiştik. Bu 3 tane olan ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Devamındaki düz ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Arada devam eden düz ilmeğimi örüyorum. Baştaki ilk ilmeği ters örüyorum. Sonradan bir taneden 3 taneye çıkmış olan bu ilmeklerimi ters örerek topluyorum ve eski sayısına getirmiş oluyorum. Sıra boyunca bu şekilde örgüme devam ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi başta iki tane düz ilmeğim var. Önceki sırada ilk ilmeğe model uygulamıştım. Bu defa ilk ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğe model uyguluyorum. İkinci olan düz ilmeğimi, arkasında ters ilmeğim var. İkisinin ara boşluğundan girerek yeni bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kez doladım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Ve bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. 2 tane olan düz ilmeğin ilkini düz örüyorum. İkinci düz ilmeğe geldiğim zaman iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek alıyorum. İpimi şişime doluyorum. İlmeğin kendisini düz olarak örüyorum. Arada bir ilmek ters örüyorum. Bu defa iki tane düz ilmeğin ilkini düz örüyoruz. İkinciye model uyguluyoruz. Bunu her defasında kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Bir ilmek ters ördüm. İki tane olan düz ilmeğin ilkini düz örüyorum. İkinciye gelince ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. İpimi şişime doluyorum. İlmeğin kendisini düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki 3 ilmeğimi ters örerek topladım. Devamındaki ilmeğimi ters ördüm.
Düz ilmeğimi de aynen örüyorum. Burada bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi bir ters bir düz şeklinde aynen örüyorum. Her defasında aynı işlemi uyguluyorum. Örgümün arka tarafında iken artırmış olduğum ilmekleri beraber ters örerek topluyorum. Diğer ilmekleri aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Ve her defasında ön sıraya geldiğim zaman model uygulamam gerekiyor. Şimdi örgümün ön tarafındayım ve aynı şekilde ilk modelimi uyguluyorum. Hemen bunu da göstererek kapatmak istiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldım. İpimi şişime doladım. İlmeğin kendini düz ördüm. Devamındaki ilmeğimi düz ördüm. Aradaki ilmeğimi ters. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu iki düz ilmeğe her defasında önce birinci ilmeğe, sonra ikinci ilmeğe, tekrar birinci ilmek, ikinci ilmek şeklinde modelimizi uygulayarak örgümüze devam etmemiz gerekiyor. Hiç ara vermeden her ön sırada modelimizi uygulayarak tekrarlıyoruz. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde olacak. Ben bir sıra değil 3 sıra ördükten sonra modelimi uyguladım. Dilerseniz birkaç sıra lastik ördükten sonra modeli uygulayabilirsiniz ya da hemen uygulayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burası da örgümün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.